Merhaba, hoş geldiniz. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Murat Kancaoğlu. Biyomedikal teknolojilerde doktora yapıyorum. Ve beyin bilgisayar arayüzü üzerine doktora tezim var. Şu an tez aşamasındayım.
Sanırım YÖK yüz iki bin bursiyerisiniz.
Evet, YÖK yüz iki bin bursiyeriyim bir süredir.
Üniversitemizdeki, enstitümüzdeki ilk bursiyer öğrenci e, arkadaşlarımızdansınız. E, doktora eğitiminiz ne zaman başladı?
iki bin on altı yılında üniversiteye girdim. Ardından tez ders aşamasıyla bugünlere kadar geldik.
Lisans eğitiminiz hangi bölümdeydi?
Celal Bayar Üniversitesi fizik mezunuyum. Yüksek lisansı da Ege Üniversitesi Bilgi Teknolojileri üzerine yaptım. Çok disiplinli çalışan bir insanım.
Enstitümüzde doktora yapma nedenleriniz nelerdir?
Buraya gelme nedenlerimden birincisi doktora tez konusuydu. Beyin bilgisayar arayüzü üzerineydi. Bu bir sistem. Genel olarak farklı yazılım ve donanımların birleşmesiyle ortaya çıkan bir sistem. Çok disiplinli bir sistem. Biyomedikal konusu aynı zamanda geleceği olan bir konu. En azından dünya üzerinde ilgi duyulan bir konu. Önemli bir konu başlığı olduğu için burada tercih ettim.
Çalışmanızın amacı ve hedefi hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Benim doktora tezim, beyin bilgisayar arayüzleri genel olarak bir sistem. Burada biyomedikal teknolojiler anabilim dalı altında olduğum için tabii ki bunun bir tıbbi uygulanması gerekiyor. Tıbbi bir branş olduğu için. Ben felçli hastalar konusunda e, bu çalışmayı yapıyorum. Felçli hastaların ellerini kollarını oynatamayacak kadar ilerlemiş bir felç veya tamamıyla belli bir omur seviyesinden itibaren vücudunu kullanamayan hastalarda beyin sinyalleri dışında vücudu kullanması mümkün olmadığı için böyle bir sisteme ihtiyaç duyuyorlar. Bu noktada kullanılan bir sistem bu. Bunun dışında beyin bilgisayar arayüzleri genel olarak popüler kültüre de girmeye başlamış, tüketici elektroniğine de girmeye başlamış bir çalışma, bir ürün.
Peki çalışmanızın yöntemi e, nedir? Yani deneysel, sayısal, analitik, anket çalışması vesaire. Bu konularda biraz bilgi verir misiniz?
Çalışma yöntemimiz biyomedikal teknolojilerde e, insanlardan alınmış ya bizim aldığımız ya da internetten elde edilebilen açılmış veriler kullanılarak yapılan bir çalışma. Ve çalışmalarımızda e, hazır veri kullandığımız takdirde zaten onan formu alınmış ya da anonimleştirilmiş veri halinde e, oluyor. Aksi takdirde biz bu veriyi e, onan formu aldığımız hastalarımızdan veya sağlıklı insanlardan elde ediyoruz. Yani burada deneysel olarak insanlar üzerinde çalışıyoruz. Felçli hastalarla çalışmamız doğrudan doğruya gerekmiyor. Çünkü felçli hastanın beyin aktivitesiyle normal sağlıklı bir insanın beyin aktivitesi hemen hemen aynı seviyede. Bu nedenle motor nöronlar haricinde felçli hastalara doğrudan doğruya bir sinyal almak için ulaşmamız gerekmiyor. Bunların dışında çalışmalarımızın büyük bir kısmı dediğim gibi insanlar üzerinden veri alınarak yapılan çalışmalar.
Peki çalışmanızın beklenen olası sonuçları neler acaba? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Ben sanayi doktora programındayım. Sanayi doktora programı demek, burada bir ürünün çıkması gerekiyor demek. Burada bir sanayi ürününün çıkması gerekiyor demek. Ben bir beyin bilgisayar arayüzü için E E G alıcı yapacağım. Dolayısıyla laboratuvarda kendi belirlediğimiz sınırlar içerisinde bir ürün bulunacak. Yani bir ticarileştirilebilir bir ürün elde edeceğiz buradan.
Bu ürünü ne amaçla kullanacağız?
Bu ürün e, insan beyninden sinyal almak için kullanılan bir ürün. Oksipital lobtan sinyal almak için kullanılan bir ürün. Bunların dışında beyin bilgisayar arayüzü için de kullanılabilir. Başka araştırmalar için de kullanılabilir. Özellikle nörobilim araştırmalarında bu tarz ürünlere ihtiyaç duyuluyor.
Yani felçli hastaların beyinlerinden gelen sinyaller bilgisayar ortamında işlenecek ve sonuç olarak bazı mekanizmalar mı harekete geçecek? Yani araçları mı hareket ettirecekler?
Aynen öyle. Zaten beyin bilgisayar arayüzünün sistem olması meselesi bu. Beyin bilgisayar arayüzünde doğrudan doğruya beyinden bir sinyal almamız gerekiyor. Bunun için birkaç yol var. Biri en yaygın olanı elektroensefalografi. Zaten bizim kullanacağımız yöntem kısacası E E G. Burada invasif bir çalışma yok. Yani insan beynine bir ameliyatla bir şey yerleştirmeniz gerekmiyor. Bu da büyük bir avantaj. Çünkü hem maliyetleri kısıyor hem de bir uzun bir süreç, tehlikeli bir sürece girmesine gerek duyulmuyor. Alınan sinyalin bilgisayarda işlenmesi var. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle beraber bu teknolojik e, altyapı sayesinde oldukça hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde bu veriyi işleyebiliyoruz. Mobil bir, taşınabilir bir sistem haline getirebiliyoruz bu sistemi. Ve en son olarak işlenen verinin değerlendirilmesi var. Kapıyı açabilir, bir şey yapabilir, herhangi bir işlem yapabilir bu durumda. Bu isteklere göre değişebiliyor. Biz burada uzaktan kumanda benzeri bir sistem düşünüyoruz.
Şöyle düşünebiliriz. Felçli bir hasta akıllı bir binada yaşıyor. Ee, mesela ışığın kapatılmasını talep ediyor. O sinyali gönderiyor, bilgisayar bunu işliyor ve ışığı kapatıyor. Panjurun açılmasını istiyor. O sinyali gönderiyor. Beyin sinyali, bilgisayar işliyor ve hasta panjuru açtırtabiliyor. Yani bir hastanın yaşadığı ortam da akıllı bir ortam olduğu zaman hasta tüm işlerini beyin sinyalleriyle yapabilecek. Güzel bir konu. Çalışmanızın getirdiği yenilikler nelerdir? Yani şu anda bu tür e, çalışmalar var mı teknolojik, yöntemsel ve bilimsel olarak? Sizin yapacağınız yenilik nedir? Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Ve bilgisayar arayüzleri bin dokuz yüz yetmişlerden beri çalışılan bir konu. Ee, ilk zaten Towards the Brain Computer Interfacing diye bir makaleden çıktı. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana bayağı e, üzerinde çalışma yapıldı. Buradaki en temel sorun hala günümüzde bile bu sinyallerin yeterince iyi kalitede olmaması. Tabii bu e, zamanla ilerliyor. Teknolojinin gelişmesiyle beraber ilerliyor. Oldukça gürültülü, e, işlenmesi sıkıntılı bir sinyal. Burada bizim tabii her zaman bir katkımız oluyor. Her zaman üzerine bir şey koyuyoruz doktor öğrencisi olarak.
Fakat e, burada hala netleşmiş, standartlaşmış bir e, yapı mevcut değil. Yani bu şekilde yapılmalıdır, bu şekilde ilerlenmelidir şeklinde bir netleşmiş bir sonuç yok. Biz kendi tasarımlarımızı yapıyoruz, kendi çalışmalarımızı yapıyoruz bu konuda. Belki daha taşınabilir bir sistem yapıyoruz. Belki daha düşük maliyetli bir sistem yapıyoruz. Bizler üzerine bir şeyler koyarak ilerliyoruz.
Evet. Mevcut yöntemleri geliştirerek ilerliyorsunuz. Şimdi aslında şöyle bir soru var. Çalışmanın sonuçlarının topluma nasıl bir yarar sağlayacağını soracaktık ama yarar net görünüyor. Engelli insanların hayatlarını kolaylaştırmak için kullanılacak birincil amacı o görünüyor.
Evet.
Başka ne tür faydalar sağlayabilir?
Aslında çok fazla seçenek var. Nörobilim altında beyin sinyallerinin işlenmesi var.
Evet.
Buradan siz e, beyin bilgisayar arayüzü dediğim gibi bir sistem ve aslında bir de konsept. Burada aktif pasif sistemler var. Mesela pasif sistemlerde bir insanın uykulu olduğunu, bir insanın yorgun olduğunu algılamanız mümkün. Yani bu tarz e, biyosinyalleri kullanarak insanın söylemeden bazı şeyleri analiz etmeniz mümkün. Bu reklamcılıktan tutun bilgisayar oyunlarına kadar, insanların nelere ilgi duyduğuna kadar çok yere gidiyor, gidiyor yani.
Evet.
Bu geniş bir e, spektrum. Dolayısıyla sadece felçli hastalarla sınırlı olan bir konu değil.
Anladım.
Oldukça geniş bir başlık.
Evet, anlattıklarınızdan ben şunu e, anladım. Mesela bazı araçlarda sürücünün yorgunluğunu tespit eden sistemler var. O zaman bu sistemler de sizin anlattığınız şekilde mi çalışıyor? Araçlardaki sürücüyü uyaran, yorgunluk tespit eden sistemler var.
Evet.
Bunlar da beyinlerden gelen sinyallerle mi yola çıkıyor? Ya da sizin geliştirdiğiniz sistem mevcut şu anki sistemin yerine daha iyi bir sistem olarak koyulabilir mi?
Beyin bilgisayar arayüzlerinde sistemin doğrudan doğruya kafatasıyla temas etmesi gerekiyor.
Hmm.
Dolayısıyla bir başlık giymesi gerekiyor. Bu başlık giyilen mesleklerde özellikle e, İsrail'de hava kuvvetleri bunu çalışmış. Bunun dışında şapka takılan ya da başka sistemlerde bu entegre edilebiliyor, ediliyor, kullanılıyor. E, arabalarda kullanılan sistemde ise e, bir kamera sürücünün gözüne bakıyor. Gözlerinin kapanıp açıldığına bakıyor. Uzun süre kapalı kaldığında yüzü takip ederek bu adamın uykusu var deyip uyarı verebiliyor. Oradaki sistem biraz daha farklı.
Farklı, anladım.
Buradaki sistem, yani beyin bilgisayar arayüzlerinin amacı burada doğrudan doğruya beyinden almak bunu. Gözlerinin kapanıp kapanmamasının bir anlamı yok. Çünkü zaten yorulduğunuzda beyniniz bunu daha önceden bildiriyor.
Yani e, kafayla temas eden bazı algılayıcılar sayesinde doğrudan o sinyalleri kafadan, yani insanın beyninden almaya çalışacak sizin sistemleriniz ya da alan sistemler.
Aynen öyle.
Tamam.
Peki nörobilim dediniz. Biraz nörobilim konusunda bilgi verir misiniz? Nörobilim nedir?
Aslında nörobilim dediğimizde e, aslında çok fazla üzerine çalışılan bir konu. Yani bu işin tıbbi tarafı da var. Sinir sisteminin araştırılması, insan doğasının, memelilerin araştırılması gibi kısımlar var. Ee, insanın doğasını, sosyolojik, psikolojik yapısını araştırmak olsun, bu tarz konular da var. İnsanın e, ne istediğini sinir sistemi üzerinden, e, sinir yapısı üzerinden nasıl tepki verdiğini, alışkanlıklarını, bu şekilde bizi biraz daha kendimizi tanımamızı sağlayan bir bilim dalı olduğunu söyleyebilirim kısacası.
Teşekkürler. Peki enstitümüzde öğrenim görmek isteyen aday öğrenciler için önerileriniz nelerdir?
Enstitümüzde öğrenim görmek isteyen öğrencilere önce şunu söyleyebilirim. Zaten e, Buca'nın arkasında yakın bir yerdeyiz. İzmir'in merkezine yakın bir yerdeyiz. Ve aynı zamanda yüksek lisans ve doktora öğrencilere tavsiyem, yapmak isteyen öğrencilere tavsiyem, bu e, çalışmalar e, bir akademisyenle yapılır. Yani bu, bu lisans programında olduğu gibi ders alıp e, vermenizden ziyade bir akademisyenle çalışarak yaptığınız e, bir eğitim süreci. Dolayısıyla kiminle çalışacağınızın önemi var. Ben e, elektronik bölümünü, elektrik elektronik mühendisliği bölümünde akademisyenlerin çoğunu tanıyorum. Gayet iyi insanlar karakter olarak. Öğrencilere bakışları önemli. Gayet e, iyi olduklarını söyleyebilirim. Bu açıdan dokuz Eylül Üniversitesi'ni tavsiye edebilirim.
Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.